İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gece Ancında dizisinin başrol oyuncuları, güzeller güzeli, başarılı oyuncular Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler bir araya toplayarak sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizleri çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.